Merhaba arkadaşlar, ben Ali Elmasdaş. Kentsel dönüşüm dendiğinde çoğumuzun zihninde aynı anda iki duygu belirir. Bir yanda anıların yıkılması korkusu, diğer yanda daha güvenli bir gelecek umudu. Bir ev sadece beton, kolon ve tuğladan ibaret değildir. Orada yaşanmışlık vardır, alışkanlık vardır, komşuluk vardır. Ama aynı ev eğer güvensizse insanın iç dünyasında sürekli bir tedirginlik de üretir. İşte kentsel dönüşüm tam bu noktada insanın kalbiyle aklı arasında sıkıştığı bir eşiktir. Yıkım mı, yeniden doğuş mu? Kayıp mı, yoksa güncellenmiş bir yaşam mı? Bu videoda kentsel dönüşümü sadece binalar üzerinden değil, insan psikolojisi, mahalle hafızası ve sosyal dönüşüm üzerinden ele alacağız. Çünkü mesele sadece evleri değil, hayatları nasıl dönüştürdüğümüzdür. Kentsel dönüşüm, insan hayatında iki güçlü duyguyu aynı anda harekete geçirir. Bir yanda eski mahalle sıcaklığına, anılara ve köklere bağlılık, diğer yanda yenilenmiş, daha güvenli bir evde yaşamanın verdiği huzur ve umut. Bu iki duygunun çatışması insanı parçalıyormuş gibi hissettirebilir. Fakat doğru yönetildiğinde kentsel dönüşüm aslında bir yıkım değil, hem geçmişi koruyan hem de geleceğe daha sağlam adım atan bir doğuş sürecidir. Eski mahalleler sadece binalardan ibaret değildir. Çocukluk anılarının, komşuluk ilişkilerinin ve gündelik hayatın ritminin saklandığı yerlerdir. Kentsel dönüşüm olduğunda insanlar en çok bu hafızanın yok olmasından korkar. Çünkü insan için yer kimliğin bir parçasıdır. Ancak bu anılar mekan değişse bile silinmez. Tam tersine daha güvenli bir binaya taşınarak korunabilir. Asıl mesele fiziksel yıkımdan çok psikolojik süreci anlayabilmektir. Yeni binalar modern mimarisiyle beraber insanların en temel ihtiyacı olan güven hissine hitap eder. Depreme dayanıklı bir binada oturmak, yeni teknolojiyle oluşmuş bir binaya geçmek bireyin iç dünyasında büyük bir rahatlama yaratır. Ayrıca yeni evler daha ferah, daha ışık alan ve daha düzenli hayat alanları sunar. İnsan kendisini rahat hissettiği mekanda daha üretken, daha huzurlu ve daha motive olur. Bu da dönüşümün bilinmeyen ama en önemli mutluluk kaynağıdır.
Birçok insan dönüşüm sonrası komşulukların biteceğinden korkar. Çünkü eski sokak kültürünün sıcaklığı kolay bulunmaz. Fakat site yaşamı yeni bir komşuluk tipi üretir. Daha düzenli ve kuralları olan bir ortam. Çocuklar parkta bir araya gelir, büyükler ortak alanlarda sohbet eder ve yeni sosyal ilişkiler yavaş ama sağlam kurulur. Belki eski mahalledeki spontane sohbetler azalır ama daha profesyonel, saygılı ve sürdürülebilir bir komşuluk şekli gelişir. Komşuluk ölmez, sadece form değiştirir. İnsan yaşadığı çevreyle doğrudan etkileşim içindedir. Bakımsız bir ortam kişinin ruh halini olumsuz etkiler. Kentsel dönüşüm sonrası sokaklar, aydınlatmalar ve otopark düzeni bireyin hayata bakışında olumlu yönde değiştirir. Temiz ve bakımlı bir ortamda bulunan kişi kendini daha derli toplu hisseder. Bu psikolojik hal dönüşümün en önemli olan sosyal faydalarından biridir. Dönüşümün en hassas kısmı geçmişten tamamen kopmadan yeniye uyum sağlayabilmektir. İnsan ne sadece eskiyle kalmak ister ne de eskiyi silerek ilerlemek. En sağlıklı yaklaşım eski alışkanlıkları ve anıları akılda tutarak onları daha mutlu bir hayat için güncellemektir. Eski arkadaşlarla iletişimi sürdürmek, mahalle kültürünü siteye taşımak, aile rutinlerini korumak bu dengeyi sağlar. Kentsel dönüşüm sadece binaları değil, insan hayat biçimini de güncelleyen bir fırsattır. Kentsel dönüşüm ne tamamen bitiş ne de tamamen başlangıçtır. İkisinin arasında doğru bilinmesi gereken hassas ama güçlü bir denge vardır. Eski mahalle sıcaklığı ile yeni binaların rahatlığı bir arada var olabilir. Geçmiş bir yük değil, geleceğe taşınan bir mirastır. İşte bu yüzden kentsel dönüşüm sadece fiziksel bir yıkım değil, hem bireyin hem de toplumun kendisini birlikte tanımladığı bir doğuş sürecidir. Önemli olan bu süreci korkuyla değil, bilinçle aşabilmektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun, beğenin ve paylaşın.